Bugün burada genç mezunlarımızın sevincine ortak olmak için bir araya geldik. Bizimle beraber olduğunuz için hepinize ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sağlık Bilimleri Fakültesi aslında 1997 yılında yüksekokul olarak hizmete başladı ve o dönemde sadece 20 öğrenciyle başladı hemşirelik bölümü. Bugün için ise 756 öğrencimiz var ve bugün 144'ünü artık mezun etmenin sevincini yaşıyoruz. Biz Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak bir hedefimiz var. Tüm fakültelerin olduğu gibi. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, çağdaş yaklaşımlarla eğitilmiş, sağlık alanında her türlü donanıma sahip ve mesleğini seven bireyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz böyle.
Sağlık personeli gerçekten bir ülkenin olmazsa olmaz dediğimiz bir parçası ve bunun da en büyük parçası hepimiz şahit olduk bu pandemi döneminde hemşire kardeşlerimiz. O yüzden ben formal konuşmama başlamadan önce bir kere bu Covid döneminde canla başla çalışan hekimlerimize ve özellikle de hemşire kardeşlerimize, diğer sağlık personelimize teşekkürlerimi arz ediyorum. Maalesef yaklaşık 2 yıla yaklaştık. Covid nedeniyle eğitim öğretim faaliyetlerimiz ciddi anlamda aksadı. Hatta bunun yansımalarını biz mezuniyet törenlerimizde de görüyoruz. Arzu ettiğimiz bir mezuniyet töreni değil. Aslında mezuniyet törenleri genellikle daha coşkuyla kutlanır. Ancak biz bunu bir yemin töreni olarak değerlendiriyoruz. Aksi halde bütün üniversitemizde mezun olan bütün kardeşlerimizi üniversitemizde mezuniyet töreniyle yolcu etmek isterdik. Ama bir yemin töreni olduğu için sadece sağlık personelimizle sınırlı tuttuk. O yüzden bu tören vasıtasıyla ben diğer öğrenci kardeşlerimden rektör olarak bizi anlayışla karşılamalarını diliyorum. Sevgili veliler, doğumundan bugüne kadar göz bebeğiniz gibi baktığınız, muhtemelen büyük zorluklarla okuttuğunuz çocuklarınız akademisyenlerimizin büyük özverileriyle vatanına milletine hizmet edecek şekilde yetişerek bugün sağlık ordumuzun birer neferi olarak bizden mezun olup hayata atılacaklardır. Ben sizin bugüne kadar evlatlarınız için yapmış olduğunuz özverilerden dolayı size teşekkür ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Hocam.
Hastalarıma bakacağıma, hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek ve hemşirelerin bütünlüğünü koruyacağıma ant içerim.